Arkadaşlar merhaba. Google Sheet üzerinden online veri alma yöntemini göstereceğim size. Online veri alma yöntemlerinin e, yönteminin birkaç e, şekli var. Size birkaç yöntemini göstereceğim. En kolay olanı en sona bıraktım ve en çok işinize yarayacak olanı en sona bıraktım. Şimdi öncelikle ilk yöntem bu. Klasik bir yöntem. Bakın, import. Bunu seçtikten sonra aşağıda bir adres satırı otomatik olarak geldi. Yani bir siteden veriyi diyor, bu komutla alabilirsiniz diyor, bu satırla. Bakın biz bu satırı alalım. Buraya yapıştıralım. Ee, Wikipedia'nın e, verilerini bakın aşağıya aldım. Şimdi hangi sitenin verisini alacağız? Örnek veriyorum, dolar kuru, sabah dolar kuruyla ilgili bir veri alacağız. Hemen geliyoruz. Noktalı virgül içine şuraya kadar olan kısma iki tırnak arasına sitenin adresini yazdım. Buraya sıfır diyelim. Onu da göstereceğim şimdi. Bakın sitenin e, verilerini karmaşık bir düzenle alıyor. Site üzerinde tabla tabla veriler olur. Mesela başka bir siteninkini alalım. Bunu alalım. Bu yöntem zaten çok işe yarar ve çok kullanılabilir bir yöntem değil arkadaşlar. Çünkü verileri karmaşık şekilde alıyor. Siz örneğin e, sadece dolar kurunun şu satırını almak istiyorsunuz ama o sitede ne varsa komple karman çorman alıyor. E, şunlara da e, tabla bir, tabla iki, tabla üç diye sırayı e, sadece o şekilde ayırabiliyorsunuz. Bu yöntem çok kullanılabilir bir yöntem olmadığı için üzerinde çok durmayacağım. Hemen e, asıl yönteme geleceğim. Şimdi arkadaşlar bunun için yardımcı bir uygulamaya ihtiyacımız var. E, bu yardımcı uygulama site üzerindeki verileri parça parça almamızı kolaylaştırıyor. Örnek veriyorum. Dolar kurunu sadece şu kısmını alacağım. Yani üzerinde alış, T L, rakamlar, pa-, e, tablolar falan bunların hiçbirini almayacağım. Tek istediğim şuradaki rakam. Çünkü Word Excel'de otomatik dolar kuruna güncel şekilde çevirsin istiyorum. Sadece bunu alacağım. Bunun için de yardımcı program indirmeniz gerekiyor. Yardımcı programın adı Google e, eklentileri, yani Google, e, Google Chrome eklentileri içinde Selector Gadget diye bir program. Bunu aratın. Bakın şu şekilde yazın. Eklentileri yazın.
Google Chrome eklentileri yazdığınızda şuraya gelin. Selector Gadget, Selector Gadget yazın. Ben de yüklü olduğu için zaten eklendi yazıyor. Size gelirse buraya ekle kısmına tıklayın. Ekledikten sonra işleminiz bitti. Ondan sonra hangi siteden hangi veriyi almak istiyorsak, örneğin şurada döviz kurunun e, listelendiği Forex e, sitesinin linkini alıyoruz. Öncelikle birinci adımımız bu. Boş bir satıra linki yapıştırdık. Bunun içinden şu satırı almak istiyorum. Hemen programımızı açıyoruz. Yüklediğimiz programı. Bir kere tıklayın. Sağ aşağıda açılacak. Bakın. Nereleri seçip hangi verileri alabileceğimizi zaten kendisi turuncu bir çerçeve içerisinde bize gösteriyor. Örneğin ben şurayı alacağım sadece. Dolar, bakın dolar T L yazısı değil, onun altındaki rakama. Ya da burayı komple alabilirim. Ben şimdi sadece bunu alacağım bölgesel olarak. Seçtim orayı. Burada seçildiği görünüyor. XPath komutuna tıkladım. Buradaki linki kopyaladım. Geldim alt satıra yapıştırdım sitenin linkini. Burada eşittir import X M L birinci satır virgül ikinci satır. Bakın iki satırında seçildiğine emin olduktan sonra enter'a basmanız yeterli. Sitedeki her bilgiyi almayacak. Bunu bilin. Tamam, bu site bizimle paylaşmıyor. Şimdi bu siteye geldik. Açtık programımızı. Bloomberg ee, dedim ki şurayı al bana. XPath'e tıkladım. Alt satıra yapıştırdım. Pardon, şunu unuttuk tabi. XPath'ini Bloomberg'ün sitesinin linkini de üste yapıştırmam gerekiyor. Bakın orayı aldı bize. Güncel dolar kurunu aldı. Bunun üzerinden, yani şu rakamla güncel dolar kurunu otomatik alacağı için e, bir hesap tablosunda dolar e, üzerinden otomatik e, çeviri yaptırabiliriz. Mesela döviz kurunda başka bir siteye gelelim. E, Big Para diyor. Big Para'nın linkini alalım. Bakın unutmayın, birinci link üstte. Nereye alacağız? Şurayı bir komple al dediğimizde bakalım. Orayı komple aldı. Tüm yazılarla içeriğiyle birlikte dolar alış satış falan filan.